Çağırma meclisi rüya bizi, biz şerbet içmeyiz yolumuz vardır. Biz mühtü bilmeyiz, fetva bilmeyiz, kıllı kal bilmeyiz, fitna bilmeyiz, hakikat bahsinde hata bilmeyiz, Şah-ı Merdan gibi halimiz vardır. Bizlerde bekleme zühdü ibadet, tutmuş tut, evveli rahi selamet, tavalli olmaktır bize alamet, sanma ki sağımız solumuz vardır. Ey zahir surete tapma hakkı bul, şah-ı velayette olmuşuz hep kul, hakikat şehrinde geçer bize yol, başka şey bilmeyiz halimiz vardır. Nesimi esrarı faş etme sakın, ne bilsin ham evrak ilkasın yakın, hakkı bilmeyene hak olmaz sakın, bizim hak katında elimiz vardır. Alevilik Kur'an gerçek manasına vakıf olmaktır ve tüm mevcudatın hakkı ve kendi öz varlığından ibret olduğuna inanmak ve bilmektir. Alevilik İslam içerisinde doğmuştur. Toplumsal, kültürel, yapısal ve inançsal kimlik oluşmasına da etkili olan inançsal temeller yaratmıştır. Bu nedenlerden dolayı İslam'ın içindedir. Alevi Hazreti İmam Ali ailesinin adıdır. Hazreti İmam Ali'ye ve bağlı olan, onu seven, Hazreti İmam'ın yolundan giden, Hazreti İmam Ali'nin Ehl-i Beyt taraftarı ve Alevi denir. Ali'yi sevenlerdir Aleviler. Aleviler Ehl-i Beyt'i canı gönülden sır vermeyip ser vererek sevenlerdir. Tevalla ve tebarra iki önemli unsurdur. Bu sevgi tevalla Ehl-i Beyt'in dostlarına dost olmaktır. Tebarra ise Ehl-i Beyt'in sevmeyenlerden uzak kalmaktır. Alevilik Hazreti Muhammed döneminde gelişmeye başlamış tasavvuf eğilimi sofu çevreleri Hazreti İmam Ali etrafında toplanmışlardır. Kur'an'ın batı yorumundan bir haber olan gerici çevreler tarihin her döneminde Aleviler sapıklığa ve inançsızlığa olmakla suçlamışlardır. Kırmızıda bir, kırkımızda bir katara dizildik. Hak Muhammed ümmetine yazıldık. Yedileriz, birincimiz Ali'dir. Hakikat şerbeti olduk, ezildik. Muhammed dinidir bizim dinimiz, tarikat altında geçer yolumuz. Hem Cebrail'indir rehberimiz, biz müminiz, mürşidimiz Ali'dir. Pir Sultan'ın nesilidir pirimiz, evvel kurban ettik şaha serimiz. On iki imam meydanında darımız, biz şehidiz, serdarımız Ali'dir. İşte Alevi İslam inancı erdemliliği, yüceliği, insancılığı, barışı sağlayan ve insanın özlem duyduğu, paylaşımcı sağlayan birinci yol olduğu gerçek inanç bakımından, gerekse ahlak esasları açısından dünyanın en insancıl, en özgür, en ahlakı, en görkemli inanç ve kültür bütünlüğüdür. Şimdi sevgili zakirimizden bir beyit dinleyelim. Canlar rahat olun dinleyin.
Çoktan beri hasretin çekerim, şükür sevdiğime duş geldi yüzüm. Turnadan kırgatlım bülbül avazlım, şükür sevdiğime duş geldi yüzüm. Efendim, tabibim, sultanım. Şükür sevdiğime duş geldi yüzüm, efendim, sultanım. Dost dosta hasret kalırsa böyle, onu kavuşturur Cenab-ı Mevla. Kusurum varsa mürvet affeyle, şükür sevdiğime duş geldi yüzüm. Efendim, tabibim, sultanım. Şükür sevdiğime duş geldi yüzüm, efendim, sultanım. Bir sultanın dostu severdim zatını, yaktı beni ayrılığın fırkatını. Pirim Hünkâr Hacı Bektaş mürvetini, şükür sevdiğime duş geldi yüzünü, efendim tabibim sultanım. Şükür sevdiğime duş geldi yüzüm, efendim sultanım.
Ağzına yüreğine sağlık. Sevgili canlar, sevgili canlar, şu dışarıdakileri lütfen.
Lütfen biraz sessiz olalım. Sessiz olalım.